Kolay gelsin.
Eyvallah abiciğim.
Oğlanı alamadık ama alanların yanına da bırakmayacağım. Duydun mu beni? O herif yaptıklarının bedelini ödeyecek. Ağır ödeyecek.
Taburcu edecekler yani öyle mi?
Öyle demiş doktor.
Baba. Şşş. Baba. Garip. Garip. Baba. Her tarafında kan var baba. Garip oğlum. Tamam oğlum tamam. Buradayız, dayan. Baba bir şey yap.
Veterineri ara. Anlat geliyoruz de. Tamam dur tamam oğlum. Tamam geçti. Geçti tamam gel. Gel oğlum gel.
Alo.
Bıçak yarası değil mi?
Evet, bıçak yarası.
Kurtulur değil mi?
Durumu iyi gözükmüyor. Elimden geleni yapacağım. Siz lütfen dışarıda bekleyin.
Mesut. Hı? Tunç.
İyi değil dedi doktor.
Benim yüzümden. Bir tek senin başın belaya girmemişti. O da oldu garip.
Mesut ne alakası var? Yapma böyle.
Hakikaten ha usta. Kendini yemeye yer arıyorsun ya.
Ah, garibe bir şey olursa var ya.
Olmayacak. Merak etme. Bak sarmışsın yaralarını. Görüyorsun işte. Yakında yine çıkar tepemize.
Bence de. Sağlamdır garip. Delikanlıdır.
Boru mu oğlum bu garip garip? Hey yavrum hey. <laughs> Sen de başlarından mı bekliyorsun?
Bekliyorum abi, ne yapayım? Üçü de horul horul uyuyor.
Garip de mi horluyor?
Vallahi demin gittim yanına, horluyordu. Köpeğin horladığını da ilk defa gördüm.
Babasına çekmiştir. Bırak uyusunlar. Ben merkeze geçiyorum.
Tamam abi tamam. Ben de geçeceğim birazdan. Tamam.